Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda üç farklı Instagram hesabına elli bin Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bu videoda hem ücretsiz şifresiz Instagram takipçi hilesi yapacağız, hem de hiç uğraşmadan ücretli elli bin Instagram takipçi hilesi de yapacağız. Sizler de hangi yöntemi isterseniz onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Instagram takipçi hilesi olsun veya Twitter takipçi hilesi olsun, TikTok takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, gördüğünüz gibi bu tarz içerikler de mevcut. Evet, şu an Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız hesaplara da geldik. Bu hesapta on yedi bin yüz takipçi var ve bu hesapta dört bin beş yüz elli dört takipçi ve son olarak bu hesapta da üç bin altı yüz yetmiş bir takipçi var. Bu üç hesaba toplamda elli bin Instagram takipçi hilesi yapacağız. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt olup bu giriş yap bölümünden de kayıt olduğunuz bilgiler ile giriş yapıyorsunuz. Şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk hizmet Instagram takipçi hilesi. Bu butona bastığımızda da diğer platformların takipçi hileleri de açılıyor. İster beğeni hilesi, ister takipçi hilesi. Gördüğünüz gibi burada bulunan şeyi aşağıya kaydırıyorsunuz arkadaşlar. İster Facebook takipçi hilesi yaparsınız, ister Twitter veya istediğiniz platformun takipçi hilesini seçerek kullanabilirsiniz. En alta indirdiğinizde de üyelerimize özel ücretsiz kategori var. Gördüğünüz gibi ücretsiz Instagram takipçi hilesini seçebilirsiniz. Veya daha başka ücretsiz servisler de var gördüğünüz gibi. Şimdi ücretsiz Instagram takipçi hilesini kullanacağız ama ilk önce ücretli Instagram takipçi artırma işlemini yapalım. Örneğin bu servis daha uygun fiyatlı arkadaşlar ama bu hızı gördüğünüz gibi günde beş yüz bin adet gönderir ve özellik farkı da var. Biz bu servisi seçiyoruz. Bunu kullanabiliriz şu an. Evet, şunu buraya taşıyalım. İlk olarak bu hesaptan başlayalım arkadaşlar. Bu hesabın kullanıcı adını kopyaladık ve yapıştırdık. Miktara da otuz bin adet girelim. Bu hesaba otuz bin, diğerlerine de hesap başı on bin adet olarak yapacağız. Evet, siparişimiz alındı. Bir hesaba daha sipariş giriyoruz. Siparişimiz alındı. Son olarak bu hesaba da sipariş girelim. Kopyaladık gene kullanıcı adını. Evet, miktarı da yazalım. Ve sipariş oluştur. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişlerin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. üç siparişimiz de işleme alınmış ve gönderim sırasında şu an devam etmekte yazıyor gördüğünüz gibi. Siparişler gönderime devam ederken ben sizlere diğer bölümleri de göstereyim. Burada da bakiye ekle kısmı var. P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster mobilcilik üzerinden havale veya E F T işlemi yaparak yükleme yaparsınız. İsterseniz hiç uğraşmadan direkt banka ve kredi kartı ile de yükleme yapabilirsiniz. Bir de güzel bir kampanya mevcut şu an gördüğünüz gibi. bin T L üzeri yüklemelere yüzde on beş bonus otomatik ekleniyor. Şu an tekrardan siparişler kısmına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişlerimiz tamamlandı yazıyor. Hesapları kontrol edelim. Bu hesapta on yedi bin yüz takipçi var ve sayfa yenileye bastık.
kırk dokuz bin yüz takipçi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazladan gönderim bile yaptı. Bu hesapta da sayfayı yeniliyoruz. on dört bin sekiz yüz oldu. Bu da fazladan gönderim yaptı. Evet, on üç bin dokuz yüz oldu bu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakikada elli bin Instagram takipçi hilesi yaptık. Sistem oldukça hızlı. Hem de fazladan gönderim bile yapıyor. Şimdi de ücretsiz Instagram takipçi hilesini yapalım. Bu şekilde kullanıcı adını kopyaladık. Seçtik ücretsiz kategoriyi. Aynı şekilde ücretli siparişi girer gibi linki yapıştırdık. Miktarı yazdık. Bizden istenen tutar sıfır T L sıfır kuruş. Sipariş oluştur diyoruz. Siparişimiz alındı. Siparişler kısmından siparişin durumunu takip edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi anlık olarak işleme alındı ve devam etmekte yazıyor. İşte sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.